Sevgili dinleyiciler, Uzak Doğu'dan Esintiler programı ile sizlerleyiz. Programımızın bu bölümünde Çinli elektrikli araç üreticisi 5 yeni Avrupa ülkesine genişleyecek haberinden bahsedeceğiz. Çinli bir elektrikli araç girişimi olan NIO, çevre bilincine sahip sürücüleri hedefleyen bir marka geliştirme stratejisinin parçası olarak gelecek yıl 5 Avrupa ülkesinde faaliyet göstermeyi planlıyor. NIO kısa süre önce Norveç'te, bölgedeki genişleme hamlesinin ilk adımı olarak NIO House adlı bir showroom açtı. William Li olarak bilinen NIO'nun kurucusu ve CEO'su Li Bin, 10 Kasım'da NIO'nun Temmuz-Eylül sonuçlarını açıklamak için yaptığı bir bilanço duyurusunda şirketin Avrupa'ya yönelik hedeflerini paylaştı. Li'ye göre Norveç'te NIO araçlarıyla test sürüşü yapan her 4 kişiden biri aracı satın aldı. Bu Çin'dekinden daha yüksek bir oran. Li Bin, NIO markasının 2022'nin sonuna kadar en az 5 Avrupa pazarında daha yer alacağını kaydetti. Çinli otomobil üreticileri deniz aşırı ülkelerde marka bilinirliğini güçlendirmek için mücadele ediyor. NIO, Tesla gibi şarj istasyonlarını üstleniyor. Büyük küresel otomobil üreticileri elektrikli araçlar konusundaki pozisyonlarını korumaya devam ederken NIO, lüks otomobil pazarından bir dilim elde etmeye çalışıyor. Avrupa'da elektrikli otomobil satışları hızla artıyor. Avrupa Otomobil Üreticileri Birliği'ne göre Temmuz-Eylül çeyreğinde 18 büyük Avrupa pazarında toplam yeni otomobil satışlarının %12,7'sini oluşturan elektrikli otomobil satışları geçen yılın aynı dönemine göre iki kattan daha fazla arttı. Bu dönemde satılan elektrikli araç sayısı bir önceki yıla göre %57 artarak 303.273 adet oldu. Çinli şirket markasını deniz aşırı ülkelerde güçlendirmeyi hedefliyor. Eylül ayındaki son 3 aylık verilere göre 24.439 otomobilin anahtarını teslim eden NIO, bir önceki yılın satışlarını iki kat geçip kendi rekorunu kırdı. Şirket, Ekim-Aralık döneminde yaklaşık 25.000 otomobil satmayı hedefliyor. NIO, elektrikli otomobillere yönelik artan talebi karşılamak için üretim kapasitesini genişletmeyi planlıyor. Şirket, Şanghay'ın 470 kilometre batısındaki Hefei'de yeni bir fabrika inşa ediyor. NIO, bu ay fabrikada ekipman kurulumuna geçeceğini ve 2022'nin 3. çeyreğinde tam kapasite üretime başlayacağını duyurdu. Yatırımcılar, NIO şirketinin gelecekteki büyüme potansiyeline güvenerek şirkete yüksek değer vermeye devam ediyor.
66,6 milyar dolarlık piyasa değeriyle NIO şimdiden 306 milyar dolarlık Toyota Motor'dan %20'den daha fazla değere sahip. Çin yerli elektrikli otomobil üreticilerinin gelişimini teşvik ediyor. Bu politikaya uygun olarak Şanghay Belediyesi elektrikli, hibrit ve yakıt hücreli arabaları ifade eden yeni enerji araçları için plaka ücretinden feragat ediyor. Beijing tarafından desteklenen NIO ve diğer Çin elektrikli araç girişimleri şimdiye kadar uluslararası benzinli otomobil üreticileri tarafından yönlendirilen bir endüstride mevcut rekabet ortamında inovatif çabalarıyla dünya çapında genişliyor. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'de yemeklerle tedavi ve ilaçlı yemeklerden bahsedeceğiz. Tıbbın yemeklerle birleşmesi ve mutfakla bağlantısı bir gelenek olarak Çin'in Zhou Hanedanı dönemindeki tıp yemek sisteminde kendisini gösterir. Eski eserler arasında yemeklerle tedaviyle ilgili pek çok kitap vardır. Tang Hanedanı dönemindeki tıbbi uzman Sun Simiao'nun yazdığı eserde yemeklerle tedavi hakkında özel bölümler yer alır. Bu eserler eski zamanlarda yemeklerle tedavi biliminin gelişmesine derin etki yaratmıştır. Sun Simiao'nun insan sağlığını akılcı yemekler temelinden geçtiğini, rastgele ilaçların kullanılmamasını, doktorların her şeyden önce hastalığın nedenini iyice öğrenmesi ve hastalarını öncelikle yemeklerle tedavi etmesi gerektiğini, yemeklerle iyi tedavi sonucu alınmaması durumunda ilaçların kullanılmasının da gecikme yaratmayacağı görüşünü savunuyordu. Çin'de halk arasındaki yemeklerle tedavi yöntemleri ve ilaçlı yemeklerin yapımını da Sun Simiao'nun bu görüşüne dayanarak gelişmişti. Sun Simao, yüzyılı aşkın bir süre yaşadı. Bu çarpıcı gerçek sayesinde zamanında ve daha sonra da insanlar Sun Simiao'nun yemeklerle tedavi ve sağlık teorisini gönüllü olarak kabul ettiler. Bundan sonra yemeklerle tedavi ve ilaçlı yemekler halk arasında yaygın olarak bedeni sağlamlaştırma, hastalıkları önleme ve tedavi etme yöntemi haline geldi. Yemeklerle tedavi, yemeklerin ilaç olarak kullanılmasına dayanır. Çin'de günlük sebzelerle hastalıkları önleme ve tedavi etme yöntemleri hemen hemen her ailede bilinmektedir. Örneğin bir ailede nezle olan varsa ona birkaç dilim zencefil, yeşil soğanın beyaz kısmı ve şekerle pişirilen çorba sıcak sıcak içirilir. Nezleli kişi iyice terledikten sonra genellikle şifa bulur. Çinlilerin sağlık için şöyle bir deyimleri vardır. Yatakta yatarken turp, kalkarken zencefil, yani insan sabah zencefil, akşam ise turp yemelidir. Bugün de halk arasında tuz, sirke, zencefil ve soğan ve sarımsak gibi malzemelerle tedavi yöntemleri geliştirilmektedir. Örneğin son yıllarda sirke ve kolanın birleşimiyle sağlıklı bir içecek yaratıldı.
Bu içecek Çin'de halen çok yaygındır. Yemeklerle tedavide Huajuan adı verilen yeni bir sistem dikkat çeker. Huajuan, sözcük olarak çiçeklerden yapılan yemekler anlamına gelir. Huajuan, M.Ö 6 ve 7. yüzyılda ilkbahar ve sonbahar döneminde gelişmeye başlamış ve 7. yüzyılda Tang Hanedanı'nda doruğa ulaşmıştır. Çin'de 1000'den fazla çeşit çiçek vardır. Çin'in kuzeyinde 100'den fazla yemeklik çiçek bulunur. Bitkilerin kralı olarak adlandırılan Çin'in güneybatısındaki yemeklik çiçeklerin çeşidi ise 260'ı aşmış durumda. Yemeklik çiçeklerle hastalıklar tedavi edilebilir. Özellikle kadınlara yemeklik çiçek yemeleri tavsiye edilir. Şeftali çiçekleri, balık ve karideslerden yapılan yemekler kan, akciğer, dalak ve mideyi besler ve güçlendirir. Bu yemekler ayrıca kadınların ciltlerini güzelleştirme işlevi de gösterir. İlaçlı yemekler söz konusu olduğunda ise ilaçlar yemek olarak kullanılır. Yani ilaç kullanımı yemek yeme yöntemiyle yer değiştirir. Hastalıklar önlenir ya da tedavi edilir. İlaçlı yemekler eski çağlardan bu yana halkın beğenisini giderek daha çok kazanmaktadır. Sık sık görülen ilaçlı yemekler arasında lapalar, hamur işleri, çorbalar ve bazı çiçek yemekleri vardır. Ayrıca son yıllarda özel olarak ilaçlı yemekler satan restoranlar da açılmıştır. İlaçlı yemekler çok çeşitli olmalarına rağmen her birinin kendi özelliği vardır. Örneğin Çin yer patatesi, yaşotu tohumları, hurma ve pirinçten yapılan çocuk lapası çocukların dalak ve mide zayıflığı hastalıklarını tedavi edebilir. Ayrıca mandalina kabuğu gibi malzemelerden yapılan şurup da öksürüğe iyi gelir. Adamotu çorbası ise yaşlılar için besleyici ve kuvvet vericidir. Çin'in gıda sağlığı yasasında gıdalara ilaç katılmasının yasak olduğu belirlendi. Ancak bu halk arasında yaygın olan ilaçlı yemeklere aykırı bir durum oluşturuyor. Bu çelişmeyi çözmek için ilgili kurumlar gıdalara katılabilen Çin ilaçlarını içeren bir liste açıkladı. Listede Çin hurması, kuru zencefil, muşmula ve nane gibi yiyecekler bulunuyor. Çin'in ilaçlı yemekleri yalnız yurt içinde rağbet görmüyor. Bunun yanı sıra uluslararası pazara girmiş durumda. Kasımpatı içkisi, mandalina kabuğu, fulun keki ve ilaçlı zeytin gibi Çin ilaçlı yemek ve içecekleri her geçen gün daha fazla yabancının yemek dünyasına girmekte. Eskiden Çinliler tümüyle doğadan yararlanarak pek çok ilaç ve doğal ilaç kavramını yaratmışlar. Böylece Çin'e özgü bir tıp eczacılık anlayışı oluşturulmuş. Bu tıbbın insanların yiyip içtikleriyle çok sıkı bir ilişkisi var. İlaçlar yemek olarak kullanılabilir. Aynı biçimde yemekler de ilaç olarak yenebilir. Böylece yemeklerle tedavi yöntemi ve ilaçlı yemekler geliştirilmiş. Çin'de halk arasında kullanılan yemeklerle beslenmek, ilaçlarla beslenmekten iyidir. Yemeklerle tedavi, ilaçlarla tedaviden iyidir biçiminde bir söz vardır. Yemeklerle tedavi Çin'de halk arasında eskiden olsun bugün olsun çok yaygındır ve Çin'in yemek geleneklerinde özel bir yer tutar.
Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Çin'in 36 yıllık kültürel miras yolculuğundan bahsedeceğiz. 13. yüzyılda İtalyan kaşif Marco Polo'nun dünyanın en büyük limanı olarak tanımladığı şehri geçtiğimiz günlerde Quanzhou, Çin'in Song ve Yuan hanedanlarında dünya deniz ticaretinin merkezi projesiyle Dünya Mirası listesine dahil edildi. Quanzhou projesinde şehir genelinde 22 tarihi alan ve anıt yer alıyor. Şehrin kültürel çeşitliliğini yansıtan parlak, tarihin işaretleri olarak korunan alanlar arasında Taoizmin kurucusu Lao Tzu'nun devasa bir heykeli, Kaiyuan Budist Tapınağı ve Çin'in en eski camilerinden biri yer alıyor. Dünya kültürel mirasları insan uygarlığının evrimsel tarihinde güçlü bir bağ oluşturuyor. Bu evrimsel tarih giderek daha görünür bir hat oluşturuyor. Şimdiye kadar Dünya Mirası listesine dahil edilen miras öğelerinin sayısı 1000'i aştı. Çin 56 Dünya Mirası'yla İtalya'dan sonra ikinci sırada. Çin'in miras başvurularının önemli isimlerinden Saray Müzesi'nin eski müdürü Shan Jijian, Çin'in büyük bir kültürel miras ülkesinden güçlü bir kültürel miras ülkesine döndüğüne inanıyor. Shan'a göre Çin'in ortaya koyduğu önerilerden bazıları miras koruma kurallarının ve yöntemlerinin uluslararası formülasyonu için daha fazla boyut sağlayarak dünyayı beslemeye başladı. Shan Jijian, Çin'in miras başvurusu sürecinin her bir adımına tanıklık etmiş bir isim. Shan Jijian ismi öncelikle yasak şehir sayesinde bilinir. Dünyanın ayakta kalan en büyük kraliyet sarayı. 1987 yılında Çin'in ilk dünya mirası alanlarından biri oldu. Bu ilk tecrübenin öncesinde Çin dünya mirası hakkında çok az şey biliyordu. Dünya Kültürel ve Doğa Mirası'nın korunmasına ilişkin sözleşmeye taraf olanlar dünya mirası projelerinin değerlendirilmesine katılabilir. 1985'te Pekin Üniversitesi'nde Profesör Hu Runji, Çin Halk Siyasi Danışma Konferansı Ulusal Komitesi'ne sözleşmenin önemini tanıtan ve Çin'in katılması gerektiğini öne süren bir teklif sunulmasını önerdi. Bay Hu'nun önerisi çok değerliydi. Aynı yıl Çin sözleşmeye taraf oldu ve bu nedenle Hu Runji, Çin'in miras başvurusunda bulunan ilk kişi olarak anılıyordu. 1984 yılında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Cornell Üniversitesi'nde bir konferans sırasında Hu Runji, dünyada kültürel ve doğa mirasının korunması sözleşmesi olduğunu ilk kez duydu. Bu ilk temas Hu'yu heyecanlandırmıştı. Devlet o dönemde miras başvurusunu tam olarak desteklese de maddi koşullar sonuçta sınırlıydı. Dunhuang Akademisi Onursal Dekanı Fan Jinshi'ye göre Dunhuang'ın başvurusu için başvuru materyalleri bizzat kendisi tarafından el yazısıyla yazılmıştı.
Ve o zamanlar renkli fotoğraf nadiren kullanılıyordu. Çinlilerin kuralları anlamaları ve bunlara entegre olmaları uzun yıllar aldı. Bu dönemde Doğu ile Batı medeniyetleri arasındaki fark Çin'in miras başvurusu için zor bir nokta haline geldi. Shan Jixiang o ilk yıllarda kültürel mirasın korunmasının Batı standartlarına atıfta bulunduğunu hatırlattı. Batı binaları çoğunlukla tuğla ve taş yapılardı. İnsanlar Doğu'nun tuğla ve ahşap yapısını anlamadı. Çünkü ahşap yapıların restorasyonunda orijinal ahşapların kullanılması gerektiğine inanılıyordu. Aksi takdirde orijinal yapının miras değeri kaybolmuş sayılıyordu. 2008 Beijing Olimpiyatları öncesinde Yasak Şehir ve Cennet Tapınağı gibi eski yapıların yoğun bir şekilde yenilenmesi uluslararası şüphelere neden oldu. Buna ek olarak batı renkli tabloları yeniden boyamanın da eski binaların gerçekliğini yok ettiğine inanıyor. Çünkü batıdaki binalardaki renkli tablolar ve duvar resimleri esas olarak dekoratif amaçlıdır ve onlara dokunmak binanın kendisini etkilemez. Aynı yıl Devlet Kültür Mirası İdaresi, Doğu Asya'daki ahşap yapılardaki renkli tabloların korunması uluslararası sempozyumu da düzenledi. Dönemin Kültürel Miras Devlet İdaresi'nin o zamanki direktörü Shan Jixiang, dünyadaki kültürel miras alanında en önemli 3 kurumun başkanlarını davet etti. Çin'in miras uygulama ve yaklaşımlarının bazıları, miras koruma kurallarının ve yöntemlerinin uluslararası formülasyonu için daha fazla boyut sağlayarak dünyaya özgün öneriler sağlamaya başladı. Örneğin bir miras türü olarak karma miras artık dünyanın her yerinde uygulanıyor. Karma miras yalnızca kültürel miras standartlarını değil, aynı zamanda doğal miras standartlarını da karşılayan kültür ve doğa ikili değerlerine sahip miras öğelerini de ifade eder. 1987'de Tai Dağı Projesi bir dünya mirası ilan edildiğinde esas olarak doğal miras türü olarak kabul edilmişti. Ancak Çin tarafından sunulan metin, Tai Dağı'nın doğal mirasının ve kültürel mirasının değerini tam olarak açıklıyordu. İncelemeden sonra UNESCO, Tai Dağı'nın aynı anda iki miras değerine sahip olduğunu ve dünyada yeni bir karma miras türü yarattığını kabul etti. Sevgili dinleyiciler, programımızın bu bölümünde Kırgızların kahramanlık menkıbesi olan Manas Destanı, Çin'deki üç büyük epik anlatıdan biridir. Manas Destanı, Şincan'ın Kızılsu Kırgız Özerkili, Aksu, Kaşgar ve Hotan gibi Kırgızların yaşadıkları yörelerde yaygındır. Ayrıca Kırgızistan, Kazakistan, Afganistan ve Pakistan'ın kuzey kesimi dahil olmak üzere Kırgızların yaşadıkları başka yerlerde Manas Destanı anlatılır.
Manas, Kırgız budununa mensup bir kahramandır. Destan, Manas'ın doğumundan başlayıp kahramanın ve yedi kuşak torunlarının kendi budunlarının özgürlüğünü ve mutluluğu uğruna saldırganlara ve zalimlere karşı verdikleri, ayrıca kardeş boylar için yürüttükleri cesurca savaşları anlatır. Sıradan bir insan olan Manas, Kırgızların yüreklerinde kutsal bir yer edinmiştir. O nedenle Kırgızlar savaşırken veya yarışırken Manas diye haykırır. Manas destanı 1000 yıla yakın bir süre boyunca dilden dile aktarılarak bugüne gelmiştir. O nedenle destanın farklı çeşitlemeleri bulunmaktadır. Dünyadaki araştırmacılar Manas destanının en bütünsel ve en zengin içerikli çeşitlemesinin Çin'deki Kırgızlar arasında yaygın olan Manas destanı olduğu görüşündedir. Manas destanı anlatıcılarına Manasçı denir. Şincan'ın Kızılsu Kırgız özerkliğinde yaşayan Manasçı Yusuf Mamay, destanın toplam 232 bin dizeden oluşan 8 bölümünün tamamını ezbere bilmektedir. Bu 8 bölüm uzunluk bakımından dünyaca ünlü Yunan destanı İlyada'nın 14 katına eşittir. Destanda halkına önderlik eden Manas'ın Kalmuk baskınlarına karşı savaştığı anlatıldığına göre, olayların geçtiği dönemin Moğol ordusunun Asya'nın kuzey ve orta kesimlerini ele geçirdiği 13. yüzyılın başları olması gerekir. Moğolların Kalmuk boyu, Kırgızları uzun süre egemenliği altında tutmuş, zamanla bu iki göçebe halk arasında yıllar süren çetin mücadeleler olmuştur. Öteki yiğitlerin serüvenleri de Manas ve 7. göbeğe kadar torunlarının menkıbelerine katan Kırgızlar, tüm öyküleri destan formunda bir araya getirerek daha sonraki nesillere aktarmıştır. Destanın birinci bölümünde kahraman Manas'ın doğumundan savaşta ölümüne kadar başından geçen efsanevi olaylar anlatılırken, bunu izleyen 7 bölümde 7. kuşağa kadar torunlarının verdikleri mücadeleler öykülenir. Edebiyat, müzik, tarih, felsefe ve folklor gibi unsurları bir araya getiren bu dev anlatı, Kırgızların tarihi ve kültürleriyle ilgili bir ansiklopedi sayılır. Geçmiş dönemlerde Kırgızlar arasında okuma yazma bilen çok azdı. O nedenle Manas Destanı'nın 8 bölümünün tamamını seslendiren Yusuf Mamay, bir dahi ve Kırgızların milli hazinesi olarak kabul edilmekte ve kendisine büyük bir saygı gösterilmektedir. Çoğunlukla dilden dile aktarılan halk destanları, edebiyatla müziği bütünleştiren birer sanat eseriydi. Güzel dizeleri, hoş müziği ve duygulandırıcı kahramanlık öyküleri olan destanın, yaylada göç eden Kırgızlar için kültürel ve manevi bir şölen olduğu kuşkusuzdur. Manas Destanı, Kırgızlar arasında eskiden beri büyük bir sevgiyle anlatılmaktadır. Sevgili dinleyiciler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.